Ortalık günlük mü? Güneşlikti, ortaya çıktım. Kendi varlığımı izledim. Seraplı varoluş. Kendi varlığımdan şüphelendim. Dekartlı varoluş. Oysa senin varlığın da yokluğun da hep kesindir. Çünkü hiçbir şeye inanmayan birini kandıramazsın. İçi boş denizlerde sonsuz kere boğuldum. Kumdan hamaklara uzandım ve yavaşça uyandım. Yani boğuldum ve binlerce yıllık uykumdan uyandım. Yani boğuldum ve binlerce kere uykumdan uyandım. Çünkü aslında uyumayan birini uyandıramazsın. Memeleri tomurcuklanmış yaşıt kızları geçtim. Ardıma dönüp bakmadım ve hepsini aklıma resmettim. Gözlerim ressam, aklım tuval ve dönüp bakmadıklarım nü. Nü bilirsin, hayali bir resimdir. Çünkü hiçbir gerçeği tüm çıplaklığıyla resmedemezsin.